Depremde hasar gören Kahramanmaraş'taki esnaf işyerlerini açmaya başladı. Buruk bir işbaşı yapıyor esnaf. Yaralarını sarmaya çalışıyor aslında.
Bir yerden başlamak lazım.
Öyle düşündüler, kolları sıvadılar, buruk da olsa işlerinin başına geçtiler.
Burada kalıp da işte bir ihtiyacı olanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Burası Kahramanmaraş Tarihi Saraçhane Çarşısı. Burada da dört yüz beş yıllık Tarihi Saraçhane Camii vardı. O cami depremde büyük yara aldı, yıkıldı, yerle bir oldu. Eski hali de burada. Esnaf onu, bu fotoğrafı, bu çerçeveyi gözü gibi koruyor. Bir tarafta enkaz var ve buradaki saraç dükkanları da açıldı. Çünkü onlar depremden önce müşterilerine verdikleri sözü tutmaya çalışıyor.
Sağları solları enkazlı. O enkazlarda esnaf arkadaşları da kaldı ama şimdi yaraları sarma zamanı.
Dükkanımızı açtık, ufak ufak çalışıyoruz.
Gözleriniz doluyor, içiniz kan
Üzülüyoruz tabii, yani şimdi şöyle, insan ağlamamak elde değil ama acı çok büyük olunca insan bir suskunluğa bürünür.
Başka illere gitmeyi tercih etmektense memleketimizde kalıp en azından bir nebze olsun yaraları sarmak için.
Kapalı çarşıda kepenkler tek tek açılınca iş yeri sahipleri dükkanlara gelince bu durum karşı taraftaki iş yeri sahiplerine de olumlu yansıyor. Onlar da kapalı olan iş yerlerini açmaya başlıyor.
Kendi imkanlarımız doğrultusunda temizliğimizi yaparak açmaya çalışacağız. İnşallah kalk- kalkacağız evet. Bu yaranın altında.
Esnafın bu dönemde kazanç hesabı yok.
Parası olandan maliyetini alıyoruz, olmayandan yani şu günde zaten bir kazanç bekleyemezsin.
İhtiyaçları gidermek için açmak önemli. İnsanların da ihtiyacı var.
Çarşıdaki hasarlı iş yerleri onarılmaya başlandı.